2-3 gündür çok yoğun kar yağışı vardı. Kar yağışı bugün durdu, yerini soğuk havaya bıraktı. Gece eksi 25'i bulduk. Bu sabah eksi 23 ile uyandık. Sabah kalktığımızda çeşmelerimiz donmuştu. Çalışmayan araçlar vardı. Yolda kalmış araçlar vardı. Okullar da bugün tatil edildi gerçi. Öyle işte.
İyi ki kar yağdı. Arkadaşlarla kızak kayıyoruz. Kartop savaşı oynuyoruz. Kızak kayıyoruz. Yani iyi ki kar yağdı. Yani çok güzel. Yani şu burada çok eğleniyoruz. Arkadaşlarımızla eğleniyoruz. Çok da güzel. Ondan sonra kayıyoruz, eğleniyoruz. Kartop savaşı yapıyoruz. Okullar da tatil oldu. Keyfimiz yerine geldi. Kızaklarımızda gittik, yaptık. Kendimize kayıyoruz. Herkes aynı anda başlamıyor. Ya yürü git hocam.
Abi sıcak.